Günaydın arkadaşlar. Sanayi içinden geziyoruz. Hayırlı sabahlar. Oturup üstüne geziyor. Sanki araba gibi. Burada sanayi. Tır parkı yapıyorlar. Hayır, ne bakıyor? Lan lan lan. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ananı avradı. Bizde de egzoz var. Ne olmuş yani? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sanayide. Bu da ben. Selamlar, saygılar olsun. Ee, beni götüren abim götürüyor. Onu çekmiyoruz. Çünkü o şey işçi yani. Yani şöyle caminin arkasına gidiyor. Bakın yavaş yavaş. Oh, mis gibi. Çekmiyorum seni. Yanlara çekiyor. Ondan sonra sanayi burası arkadaşlar. Yuuu, toza bak lan. Tamam. Çabela.